Türkiye, yerli ve milli silahlarıyla sürekli konuşulurken Yunanistan tarafı da Türkiye'ye yetişmek için Fransa'dan ve Amerika'dan yardım dileniyor. Türkiye'nin kulübesine bile giremeyecek bir ülkenin bizimle yarışmaya çalışmasını anlamış değilim. Doğu Akdeniz'deki Türk-Yunan geriliminin Ankara'nın Atina ile koşulsuz görüşmeye hazırız çağrısı yapmasına rağmen düşmediği bir dönemde Yunanistan'dan son derece çarpıcı bir silahlanma hamlesi geldi. Yunanistan, 2021 savunma bütçesi kapsamındaki silahlanma payını 2020'ye göre 5 kat artırarak 2,5 milyar avroya yükseltme kararı aldı. Kararın arka planını Sputnik'e değerlendiren Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynakları, söz konusu silahlanma bütçesi artışında Türkiye'nin rolü olduğunu söyledi. Bakanlık kaynakları, savunma harcamalarının artırılması hükümetin 4 yıllık planı kapsamındaki stratejik planın bir parçasıydı. Ama karar alma süreci Türkiye'nin kışkırtıcı tavrı sebebiyle hızlandırıldı. Bakanlık, savunma harcamalarında yatırımların azaltılması ve hareketsizlik nedeniyle 2010'dan 2019 ortalarına kadar %75 azalma olduğunu saptadı ve harcamaları 2000'li yılların seviyesine geri getirme kararı aldı diye bildirdi. Aslında bu 10 yıl önce yapılmalıydı. Silahlarımız bu son 10 yıl boyunca düzenli olarak yenilenseydi, Türkler ülkemize girmek için bir açık bulamazlardı. Yunan adaları yakınlarındaki kışkırtıcı eylemlerini artırmaya yönelik hesaba kattıkları faktörlerden biri, Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin görevini yerine getirecek güçte olmaması. Elbette bunda başarılı olamadılar ama silahlarımızı zayıflatarak onlara baskı yapma fırsatını sunduk. Silahlanmadaki durgunluk, sorunların müzakereler değil, güç kullanma yoluyla çözüme kavuşturulduğu bir bölgede bulunan ülkemiz için bir suçtu, dedi. Ancak Atina'nın silahlanma hamlesine Türkiye'den sert tepkiler var. Konuyu Sputnik'e değerlendiren ATA Platformu Koordinatörü Barış Hasan'a göre Yunanistan'ın bu adımı uzun vadeli bir stratejinin değil, Atina'nın Brüksel'e ve Washington'a bakarak attığı kısa vadeli dış politika hamlelerinin ürünü. Yunanistan'ın dış politika ile ilgili stratejik hamleleri hiçbir zaman uzun vadeli planlara dayanmaz. Atina çoğu zaman Brüksel'e ve Washington'a bakarak dış politikada strateji geliştirir. Buradan baktığımızda Yunanistan'la Avrupa Birliği ve ABD arasında bir aparatlık ilişkisi olduğunu görürüz. Daha açık bir ifadeyle Yunan dış politikasının dinamikleri Avrupa Atlantik güçlerinin şekillendirdiği bölgesel politikaların çerçevesine göre oluşur. Bu hep böyle ola gelmiştir. Bugüne kadar da hiç değişmemiştir.
Yunanistan'ın silahlanma politikasının Türkiye'den tehdit algılamalarıyla doğrudan ilgisi olduğuna vurgu yapan Hasan, silahlanmanın da dış politikayla doğrudan ilişkisi olduğunu düşünürsek ki Yunanistan'da silahlanma ve dış politika strateji geliştirme süreçleri her zaman birbiriyle paralellik arz eder. Yunanistan ne zamanki Türkiye'den bir tehdit tanımlaması yapıyor, işte o zaman hep silahlanmaya yöneliyor. Bunun yakın tarihte örnekleri var. Mesela 80'li yıllarda sürekli Türkiye ile gerginlik yaşadıkları dönemde silahlanmaya harcadıkları bütçeler Yunan ekonomisini dar boğaza sokmuştu. Keza aynı şekilde 90'lı yılların ikinci yarısında Türkiye ile gerginlikler yaşadıkları yıllarda savunma harcamalarını oldukça artırmışlardı. Bugün yine aynı duruma düşebilirler dedi. Şimdi de benzer bir süreç yaşandığına işaret eden Hasan, Türk-Yunan ilişkilerinde son dönemde yaşanan iniş çıkışlar ve gerginlikler Yunan dış politika aklını yeniden Türkiye'den gelen bir tehdit tanımlaması yapmaya zorluyor ve bunun sonucu silahlanma bütçesine artış olarak yansıyor. Yani Yunanistan savunma harcamalarını yine Türkiye ile Ege ve Doğu Akdeniz'de yaşadığı gerginliklerin sonucu planlamaya gidiyor. Bu bize son savunma bütçesindeki kayda değer bu artışın uzun vadeli stratejik bir planlamadan ziyade Batı'nın aparatı olarak Türkiye'ye karşı güç gösterisi yapma motivasyonuyla ortaya çıkmış dönemsel bir planlama olduğunu gösteriyor diye devam etti. Atina'nın silahlanma bütçesindeki artış geçmişteki örneklere göre çok daha fazla. Bunun birinci sebebi hava savunma teknolojilerinde Türkiye'ye karşı çok geride kalmış olmaları. Türkiye'nin tüm baskılara karşın kararlı durarak S-400 alması ve hava sahasını batıdan gelecek tehditlere kapatması ve İHA ve SİHA'lar konusunda kaydettiği muazzam teknolojik ilerleme, Türk SİHA'larının son Karabağ Savaşı'nda sahada da savaşın sonucunu etkileyecek kadar göz alıcı bir başarı göstermesi Yunan Genelkurmay'ını oldukça korkuttu. Bu sebeple hava silahlarının çok yetersiz olduğunu anladılar ve Fransa'dan alacakları 18 adet Rafale tipi savaş uçağının yanı sıra çeşitli ülkelerden insansız hava araçları almayı planladılar. Hava sistemleri oldukça pahalı olduğu için de yeni tip askeri uçaklara ve İHA'lara büyük bir bütçe ayırmak zorunda kaldılar. İkinci sebepse donanma yarışında Türkiye'nin çok gerisinde kaldılar. Özellikle Oruç Reis'in Doğu Akdeniz'de faaliyette bulunduğu zamanlarda hatırlayın, Yunan fırkateynleri ve denizaltıları Türk donanmasının yanına bile yaklaşamamışlardı. Yine hatırlayın, Türkiye'nin Yunan denizaltılarının Ege ve Akdeniz'deki hareketlerini tespit ettiği görüntüler yayınlanmış ve Yunan basını bile kendi deniz kuvvetleriyle alay etmişti. Yunan donanmasının atıl durumu Yunan politika yapıcılarının zihinlerinde Türkiye'ye karşı denizlerde savunmasız kaldıkları yönünde korkutucu bir uyarıya neden oldu. Bu nedenle yeni fırkateyn alımları için bütçe ayırmak zorunda kaldılar. Bu iki unsur Yunan savunma bütçesinin artışına neden oldu.
1997'de Kıbrıs Rum yönetimi aynaya bakmadan Yunanistan'a güvenerek tamamen şımarıkça bir karar vermiş ve 2 adet Rus yapımı S-300, yani günlerdir tartıştığımız S-400'lerin eski sürümünü almıştı. Güney Kıbrıs'ın amacı Türkiye'ye karşı silahlanmaktı. Kendini korumak için bu yola gittiğini açıklamıştı ama nereden bakarsanız bakın bu karar akıldan, mantıktan uzaktı. Yunanistan'ın önemli gazetecilerinden Türkiye uzmanı ve ülkenin çok satan gazetesi Kathimerini muhabiri Manoli Kostidis'e o dönem bu kararı alırken Güney Kıbrıs'ın Yunanistan'a danışıp danışmadığını ve S-300'lerin parasını kimin ödediğini sordum. Kostidis bana, "Hayır Nagihan, bu kararı dönemin Kıbrıs koalisyon hükümeti kendi başına almıştı. Bu Yunanistan'ı da çok zor duruma sokmuştu. Parayı Güney Kıbrıs ödedi" cevabını verdi. 1997'de alınan Rus S-300'lerin karşısına bir NATO üyesi olan Türkiye dikildi. Bu kararın kendisine yönelik ciddi bir tehdit olduğunu söyledi. O dönem ABD ve Avrupa Birliği çok kuvvetli bir şekilde Türkiye'nin yanında yer aldılar. Nitekim sonuçta bir formül bulundu. S-300'ler Yunanistan'ın Girit adasında bir depoya kaldırıldı. Kriz de Aralık 1998'de sona erdi. O gün bugündür S-300'ler Girit'te duruyor. 1998-2013 arası adeta uyudular. 2013'te bir tatbikat için gün yüzüne çıktılar, o kadar. S-300'ler halen Girit'te aynı yerde bekliyorlar. Ama arada ciddi bir fark var. ABD Yunanistan'a Türkiye'ye yaptığını yapmıyor. Yunanistan'ın Patriot'ı da var. Hatta Türkiye'de S-400 krizi yaşanırken Girit'te nispet yaparcasına ABD'nin de katıldığı bir Patriot tatbikatı gerçekleştirildi. Yunanistan son dönemde çok ciddi bir savunma harcaması yapıyor. 2,3 milyar dolar 18 adet Fransız Rafale uçakları için verildi. ABD'nin parası ödendiği halde Türkiye'ye vermemekte direndiği F-35'leri de almak istiyor. Savunma bütçesini 4 katına çıkarması son derece şüphe çekici, zira Yunanistan'ın tehdit olarak gördüğü Türkiye dışında tek bir ülke yok. Ancak Türkiye'nin güvenliği içinde geri adım atmadan NATO şemsiyesinde kalması ve Avrupa Birliği ile ilişkilerinde yeniden bir ivme yakalaması çok önemli. Aksi, yani Türkiye'nin NATO'dan ve Avrupa Birliği'nden uzaklaşması en çok Yunanistan'ın mevcut rejiminin işine gelir.